Sabit fonksiyondan sonra bileşke fonksiyona bakacağız. Yine 3 tane soru çözeceğiz. Şimdi bileşke fonksiyon nedir? Şu 4 kural üzerinden açıklayacağım ne demek istiyor. Şurada gördüğünüz küçük yuvarlak bileşke işaretidir. F bileşke F x diyor. Yani bu ne demek? Şu f'in içine şu fx'i at demek. F'i yazıyorum. Bunun içine gördüğüm şu fx'i atıyorum. F bileşke f şu şekilde yazılır. Burada da F bileşke gx diyor. F'nin içine gx'i at diyor bu sefer. F'yi yazdım. Gx'i içine attım. Bu sefer üçlü bileşke var. F bileşke G, G bileşke H, X var. Bu nasıl olur? Yine birbirinin içine atacağım. F'nin içine G'yi at diyor. F'nin içine G'yi attım. G'nin içine de Hx'i at diyor. G'nin içine de Hx'i attım ve parantezi kapattım. Burada da bu foktu, foftu, foktu, fogohtu. Burada da gof diyor. G bileşke F diyor. Burada da aynı değişen bir şey yok. G'yi yazıyorum. G'nin içine Fx'i atıyorum. Yani fonksiyonları birbirine yeme diyoruz burada. Soru üzerinden her zaman için daha iyi anlaşılır. Fx eşittir 6x artı 2 olduğuna göre f bileşke fx kuralını bulunuz diyor. Şimdi f bileşke fx şurada da olduğu gibi f'nin içine fx'i at diyor. Şimdi f'nin içine fx'i attım. Benim fx'im kaçtı? 6x artı 2 idi. Yani f 6x artı 2 oldu. Eşittir. Şimdi zaten aynı. F, F. O zaman f değeri de 6x artı 2'dir. Yani ben şurada 6x artı 2 gördüğüm yerdeki x'e 6x artı 2 yazacağım. Yani 6'yı yazdım. X gördüğüm yere şu değeri yazıyorum. 6x artı 2 kapattım. Şu artı 2'yi de sonuna ekliyorum. Burada dağılma özelliği var. Şu 6 ikisiyle de çarpılır.
6 kere 6x 36x yapar. Artı 6 kere 2 12 yapar. Artı bir de bu 2 var. Sonra 36x aynen yazılır. Artı 12 2 daha 14 yapılır. Yani benim f bileşke fx kuralım 36x artı 4'tür. İkinci soruda fx'i 2x artı 5, gx'i 3x eksi 1, hx'i 2x artı 3 vermiş. F bileşke G bileşke h x fonksiyonunu soruyor. Şimdi neydi? Şuna göre gidiyorum. Yavaş yavaş adım adım. F'i yazdım. F'in içine G'yi attım. G'nin içine neyi atacağım? H X'e atacağım. Hx ne? 2x artı 3. 2x artı 3'ü yazdım. Parantezi kapattım. Şimdi gene F'i attım. İçinde G vardı. Benim G değerim neydi? 3x eksi 1'di. Şimdi şu 3x eksi 1'i yazacağım ama burada x gördüğüm yere 2x artı 3 yazacağım. 3'ü yazdım. X gördüğüm yere 2x artı 3'ü yazdım. Parantezi kapattım. Bunun iki sonunda eksi 1 vardı. Eksi 1'i de buraya attım. Şimdi buradan F'i gene yazdım. Dağılma özelliği var. 3 kere 2x 6x yapar. Artı 3 kere 3 9 yapar. Bir de ne var? Şurada hemen eksi 1 oldu. Yani bu ne oldu? F 6x artı 9'dan 1 çıkar. 8 kaldı. Şimdi G bileşke Hx'i bunun içinde 6x artı 8 buldum. Şimdi bir de F değerim var benim. Benim F değerim neydi? 2x artı 5. Şimdi 2x artı 5 gördüğüm yerde x'in yerine şu değeri yazıyorum. 2'yi yazdım. X'in yerine 6x artı 8'i yazdım. Artı 5'i ekledim. Burada gene dağılma özelliği var. 2 çarpı 6x 12x yapar. Artı 2 çarpı 8 16 yapar. Artı 5. 12x aynen kalır. Artı 16 5 daha 21 yapar. Yani şunun değeri kuralı yani 12x artı 21 yapar.
Sonuncu soruda da fx artı 2 eşitmiş 7 eksi x'e ve g x eksi 2 eşitmiş 5x eksi 4'e. F bileşke G'de 1 diyor. Yani F'nin içine G'yi at diyor. Şimdi F'nin içine G'yi attığım zaman G1'i şöyle olur değil mi? Böyle oldu. Şimdi burada G x eksi 2 eşittir 5x eksi 4'tü. G'yi 1 istiyor. Bunun içinin 1 olması için x değerinin ne olması lazım? 3 olması lazım değil mi? 3'ten 2 çıkarsa 1 olur. Onun için burada G 3 olur. Bunun içi otomatikman o zaman G1 olduğu zaman burada 3 yazdığım yere x gördüğüm yerde burada da 3 yazacağım. 5 çarpı 3 eksi 4. O zaman G1 değerini bulmuş olurum. Buradan 3 çarpı 5 15 eksi 4 G1'i 11 buldum. Şimdi G1'i 11 buldum. Artık geldim F'i bulmaya, F değerini yazmaya. F'im benim neydi? X artı 2 idi. Bunun içine ben G1'i atmıştım. G1'in değeri neydi? 11'di. Yani bunun içinin 11 değeri olması lazım. Bunun içinin 11 değeri olması lazımsa 2'yi neyle toplarsam 11 yapar. 9 ile toplarsam o zaman buradan x eşittir 9 çıkacak. Yani f 11 7 eksi x'ti. F 11 değeri için x değerini 9 bulmuştum. 7'den de 9'u çıkarırsam f 11 eşittir 7'den 9 çıkıyor. Yani küçükten büyük çıkarsa da eksi 2 kalır. İşlemin sonucu eksi 2.